Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel bir model anlatımı yapacağım bugün sizlere. Şöyle çok hoş, güzel bir orta kalınlıkta ipim var. 3,5 numara şiş kullanacağım. Çift renk kullanacağım sevgili hanımlar bugün. Bir de şöyle güzel, o da orta kalınlıkta bir beyaz ipim. Ve modelimin ilmek sayısı 2 ve katlarından oluşuyor. Modelimin yapım aşamasına geçmeden kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Ben hemen ilmeklerimi atıp modelimin anlatımına geçiyorum. Fazla sizlerin zamanını almadan. Dediğim gibi iki ve katlarından oluşan bir model. Model anlatımı yapacağım için sevgili hanımlar yeterli belli bir sayıda ilmek atacağım. Zemin hazırlığı yapmıyorum. Şöyle bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek benim için yeterli gelecektir. Pardon. Şöyle şişimi çektim. Hemen örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğimi ilk sırası olduğu için örüyorum arkadaşlar. İpim ön tarafta, yani arka tarafta daha doğrusu. Şöyle iki ilmeğin içine girdim. Bir ilmek çıkardım ve ilmeğimi örmedim. Tekrar ikinci ilmeğin içine giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. İki ilmeğin içine girdim, bir ilmek çıkardım. İlmeğimi örmeden şişimi aldım. Ben herhangi bir zemin hazırlığı yapmadan hemen modelimin yapım aşamasına geçtim. Sizler öreceğiniz örgünüze göre lastiğinizi kurduktan sonra modelinizin yapımını yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde örgümün birinci sırası, modelimin birinci sırası böyle. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümü çevirdim.
Şu birinci ilmeğimi bakın tek olarak bu şekilde düz örüyorum. Pardon. İp benden yana. Birinci ilmeğimi tek olarak düz ördüm. Sonra şu iki ilmeğimi beraber örüyorum. Sadece kenar ilmeğimizden sonra ilk ilmeğimizi tek örüyoruz. Sonra çift çift alıyoruz. Bakın çift aldığımız ilmeğimiz biri şu uzattığımız ilmeğimiz, biri ana ilmeğimiz. O ikisini beraber örüyoruz. Yani gelirken arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi bu yüzünde yine aynı sayıya getirmiş oluyoruz. Çift çift örerek. Çift aldığım ilmeklerim bir iki ilmeğin arasından çıkardım ilmeğimle ana ilmeğim. Bu ikisini beraber ters örüyorum. Kalan iki ilmeğimi de kenar ilmeğimle beraber bir ördüm. Gelirken kenar ilmeğimden sonra bir tane tek örmüştüm. Fakat sonunda iki ilmeği beraber örüyorum. Bunu muhakkak yapmamız gerekiyor. Yoksa modelimizde kayma olur arkadaşlar. Evet, örgümü çevirdim. Şimdi renk geçişi yapacağım. Hemen şöyle şuraya bir düğüm atıp ipimi değiştiriyorum. Evet. Kenar ilmeğini örmeden şişimi alıyorum. Beyaz ipim elimde. Yine şu iki ilmeğimin içine batmıyorum. Ara boşluğuna giriyorum. Bakın. Bir ilmek çıkarıyorum ve ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Tekrar ikisinin ara boşluğuna girdim. İlmeğimi örmeden şişimi aldım. İki ilmeğin ara boşluğu ve ilmeğimi şişime alıyorum örmeden. Modelimiz iki sırada bir kendini yenileyen bir model arkadaşlar. Hem çok kolay hem de çok şık, güzel bir örgü modeli. Evet, kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın beyaz ipimi birinci sırasında bu şekilde anlattım. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum örmeden. Bakın tek olan ilmeğimi bu, yani kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi şunu tek olarak örüyorum.
Bunu ördükten sonra yine iki ilmeğin arasından çıkarmış olduğum ilmeğimle ana ilmeğimi beraber örüyorum. Bunu sadece kenarda yapıyoruz arkadaşlar. Beraber öreceğimiz iki ilmeğimizin birinci ilmeği gelirken iki ilmeğin arasından çıkarmış olduğumuz ilmek olacak. Yani ilki o, ikincisi ana ilmeğimiz. O ikisini bu şekilde beraber örüyoruz. Bakın yine kenarda son kalan iki ilmeğimi de beraber örüyorum. Başında gelirken kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimi tek ördükten sonra çift çift almaya başladım. Sonunda ise iki ilmeği beraber ördüm. Şimdi yine rengimi, ipimi değiştiriyorum. İp elimde, bakın ön tarafta kenar ilmeğini örmüyorum. Şurada iki ilmeği örmeden geldim galiba arkadaşlar. Burayı düzeltmem lazım. Evet. Bakın şurada ilmeğimi atladım. Bu ikisini beraber ve kalan iki ilmeği de yine beraber örüyoruz. Şimdi düzelttik. Evet. Şimdi mavi ipime geçiyorum. Kenar ilmeğini örmüyorum. İpim arkada. Sonra sıradaki ikinci ile üçüncü ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve ilmeğimi örmüyorum. Tekrar aynı şekilde ara boşluğuna girdim, ilmek çıkardım, ilmeğimi örmeden şişime aldım. Modelimizin ön yüzünde uygulayacağımız işlem bu arkadaşlar. İki ilmeğin ara boşluğuna giriyoruz, ilmek çıkarıyoruz ve sonra ana ilmeğimizi şişimize alıyoruz örmeden. Kalan iki ilmeğin kenar ilmeğiyle beraber yine ara boşluğuna girdim, ilmeği çıkardım ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm.
Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şu tek olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada kenar ilmeğinden sonra bir ilmeği tek olarak örüyoruz. Sonra iki ilmeğin arasından çıkarmış olduğumuz şu ilmekle ana ilmeğimizi beraber örüyoruz. Önce kenar ilmeği, sonra tek ilmek ve ondan sonra iki ilmeği beraber alıyoruz. Yani çift çift alıyoruz. Çok kolay ve çok zevkli bir model arkadaşlar. Sonunda iki ilmeğimiz kaldı. Biri iki ilmekten çıkarmış olduğumuz ilmek, biri de kenar ilmeğimiz. Onları da ikisini beraber örüyoruz. Buradan gelirken kenar ilmeğini ördüm. Bir tane tek ördüm. Sonra çift almaya başladım. Sonunda ise iki ilmeği beraber örüyoruz. Oraya dikkat edelim, yoksa modelimizde ilmek sayımızda artma olursa modelimizde kayma olacaktır. Ona dikkat edelim. Bakın şöyle bir duruşu var sevgili hanımlar. Bir sırada beyazla öreyim yine. Kenar ilmeğimi aldım. Sonra ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin ara boşluğuna girdim. Bir ilmek çıkardım ve ilmeğimi örmeden şişime aldım. Tekrar aynı şekilde ara boşluğuna girdim, ilmek çıkardım, ilmeğimi örmüyorum. Bu model çift renkte çok güzel duruyor arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şöyle bir duruşu var. Şahane duruyor. Bir de tersinden örelim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın yine kenar ilmeğimden sonra tek ilmeğim var. Ana ilmeğim. Onu ters olarak tek olarak örüyorum. Sonra ne yapıyorum? İki ilmeğin arasından çıkarmış olduğum ilmeğimle ana ilmeğimi beraber kesiyorum. Buraya dikkat edelim. Kenar ilmeği, tek ilmek ve sonra çift çift.
Ve sonunda kalan iki ilmeğimizi de beraber örüyoruz. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi modelimiz gayet hoş ve şık bir model sevgili hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Anlatımım yeterli gelmiştir. 2, 3, 4 kez anlattım modelimi. Şimdi ben kamera arkasında sizler için bir parça örmüştüm arkadaşlar modelimi. Şöyle beyaz ve yeşille. Bu da çok güzel durdu. Şöyle. Evet, bu modelden neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Bebek örgüleri yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri örebilirsiniz. Yani süveterler örebilirsiniz. Şurası arka yüzü. Arka yüzü de güzel duruyor. Yani bere örebilirsiniz. Bandana örebilirsiniz arkadaşlar. Boyunluk örebilirsiniz. Boyunluk da olabilir. Neden olmasın? Arka tarafı da gayet güzel duruyor. Evet. Bugünlük de benden bu modelin anlatımı geldi sizlere arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakın şu mavi beyaz da güzel duruyor. Çok hoş. Evet, sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyorum arkadaşlar.